Kütahya'da Cumhuriyet İlkokulu yeni bir etkinlik başlatan Kızılay Şubesi ile birlikte yapılan kan bağışını sizler için çekip halkımızla röportaj yaptık. Hoş geldiniz. Dumlupınar Medya Grubu'ndan geliyoruz. Okulumuzun Kızılay Koordinatörlüğü'nde yaptığı bu kan bağışı etkinliği hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla e, ben daha önceden kan bağışında bulunmak istemiştim ama tabii aksilikler biraz engel oldu, mani oldu. Ameliyat olmak engelmiş. Burun ameliyatı olmuştum ben geçen sene.
Evet.
Üzerinden tam on iki ay geçti. Kan vermeyi planlıyordum zaten. E, benim kızım da birinci sınıfta burada Cumhuriyet İlköğretiminde bana bir tane kağıt getirdi. Baba işte okulumuzda böyle bir kampanya var. E, çok memnun oldum tabii. Böyle bir hizmet, e, e, güzel bir e, çalışma. Ee, diğer velilerimiz aynı şekilde katılımlarının olduğunu görüyoruz. Memnun, e, memnuniyet verici bir e, gelişme. E,
Bence çok güzel bir şey. Hem farkındalık yaratıyor küçük yaştaki çocuklara. Yani küçük yaştayken kan vermenin ne kadar güzel, sağlıklı bir şey olduğunu gösteriyor. Bence çok güzel bir şey.
Öğrencilerimize verdikleri kan bağışı karşılığında madalya vermeleri sizce nasıl bir şey?
Evet, çok güzel bir şey. Bayağı teşvik edici. Çocuklar öğrenmiş oluyor. Büyüyünce kendileri de yapması için bir teşvik ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kızılay'a, gerek okul yöneticilerimize. E, bu insanlar için iyi bir şey. Hem kendi sağlığımız için hem de ihtiyaçları olanlar için. Gayet de sağlıklı, güzel bir şey.
Özellikle gençlerin, çocukların bilinçlenmesi için bunu bir madalyayla süslemeleri nasıl sizce?
Çok güzel bir şey. Sabahtan beri, hatta geçen haftadan beri e, kızım her gün babam ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin diye de. Çok güzel bir şey. Biz de geldik bakalım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bunlar faydalı, gerekli, lüzumlu ve e, devamlı yapılması gereken faaliyetler. E, ben Kızılay Başkanlığı'nı da tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten okullarda bu işi bu şekilde düzenlemesi e, daha aktif kan bağışı yapılmaya sebep olmuş. Hani e, şöyle söyleyeyim, ben mesela daha önce de bir kan bağışı yapmak istedim ama verememiştim. Tekrar, yani hayatımda hiç kan bağışı yapamadım. İlk defa kan bağışı yapacağım. E, o da tabii ki torunumun ısrarı üzerine. Yani çocuklara herhalde burada da e, en fazla kan bağışı yapan sınıfa işte bir madalya alacak falan şeyler. Çocukların baskısı, çocukların e, telkini, çocukların ısrarı üzerine daha fazla teşvik olduğunu düşünüyorum. Bunun için okulumuzun bu e, kan bağışı kampanyasını da tebrik ediyorum. Güzel bir etkinlik.
E, bence çok güzel bir etkinlik. E, iki bin yirmi altı yılında böyle bir etkinlikle başlanması da ayrıca çok güzel. E, yani veliler olarak katılımda güzel olduğunu düşünüyorum. Ben baktım şöyle bayağı bir e, sıra var. Katılım güzel. Bence bunların artırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bence e, çok güzel, teşvik edici bir şey. E, teşvik açısından hem öğrencilerin velileri e, zorluyor bu şekilde.
Evet.
Mesela benim kızım, e, hadi baba, e, bakın burada dedesine varasıya hepsini çağırdı.
E, madalyayı biz kazanmamız gerekiyor falan gibi. E, bundan dolayı böyle güzel bir uygulama olmuş. Güzel bir teşvik olmuş. Çocukların da e, bu tür şeylerde ödüllendirildiğini, daha ileriki yaşlarında onların da kan bağışçısı olabileceği için e, güzel bir uygulama.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Güzel oldu. Sağ olun.